Ya of, çok yoruldum, ne bitmez işmiş bu.
Hop hop hop, ne oluyor burada? Yoksa sen işten mi kaytarıyorsun he?
Hayır zengin bey, sakın öyle yanlış anlamayın. İşten kaytarmıyorum ben. Çok yoruldum da bir nefes alayım dedim.
Yok öyle nefes almak falan, çalışacaksan boşuna para veriyoruz biz sana. Bir daha kaytardığını görmeyeyim yoksa 5 kuruş dahi vermem sana, anladın mı beni?
Aman zengin bey yapmayın. Aileme ekmek götüreceğim ben. Avenden para bekliyorlar. Eğer para vermezseniz ailem aç kalır.
O zaman düzgün çalış yoksa ailen aç kalır.
Tamam ya tamam, işime dönüyorum ben hemen. Of ya of.
Babacım kolay gelsin.
Aa Arda oğlum hoş geldin. Ne oldu oğlum, niye geldin buraya? Sen okula gitmiyor muydun?
Evet babacığım, şimdi hemen gideceğim okula ama arkadaşlarım çıkışta sinemaya gidelim mi dedi. Ben de hayır diyemedim. Acaba bana fazladan para verme şansın var mı ya? 50 lira versen yeter yani.
50 lira mı?
Hop hop hop, ne oluyor orada? İşten mi kaytarıyorsun sen bakayım he? Ne oluyor burada? Çayınız kahveniz eksikse onları da getiriverelim. Muhabbetinize doyum olmuyor maşallah.
Ne var abi ya, Allah Allah, babamdan harçlık istemeye geldim altı üstü. Ne var ki yani bunda?
Evet patron ya, çocuk sinemaya gidecekmiş de o yüzden para istiyor. Acaba benim bugünkü yevmiyemi şimdiden versen ben de çocuğu sinemaya göndersem olur mu?
Hayır, kesinlikle olmaz. Eğer şimdi verirsem sen çalışmazsın. Nasıl olsa paramı aldım dersin. Eğer fakirseniz sinemaya da gitmeyin.
Ama patron, çocuk arkadaşlarına söz vermiş.
Evet ya, hep beraber gidecektik. Of neyse babacığım, siz kavga etmeyin.
Aynen öyle. Eğer biraz daha lafını edersen bugün hiç para alamazsın fakir.
Of ya, tamam tamam sustum.
Of ya of, şu adama bak, babama çok kötü davranıyor ya. Of ya. Keşke babam para çalıp kazanmak için o adamın yanında çalışmak zorunda olmasaydı.
İşte Arda geliyor sonunda.
Geldi yine şu pis fakir ya, Allah Allah. Neyse, umarım sinemaya bari gelmez.
Rüzgar abi niye öyle diyorsun ya, gelsin işte. Arda abiyi çok seviyorum ben. Allah Allah.
Arkadaşlar siz gidin, ben gelemiyorum maalesef.
<laughs> Ben size demiştim bu pis fakir gelemez diye ya. Bunun sinemaya parası nereden yetecek ki? Bu daha kantinden karnını doyuramıyor. Bir de bize sinemaya mı gelecek?
Ay Rüzgar niye öyle diyorsun ya? Allah Allah. Of Arda çok üzüldüm. Keşke gelseydin. Niye gelmiyorsun?
Ne diyeyim yani şimdi Elif? Rüzgar haklı. Benim hiç param yok ki. Ben fakirim.
Ay deme öyle Arda abi ya, Allah Allah. Biz senin için paranı öderiz, merak etme. Sen yeter ki gel. Ay evet ya, sen yeter ki gel.
Ya bırakın şu pis fakiri, bu niye geliyor ya? Allah Allah, biz bu fakiri yanımızda taşımak zorunda mıyız? Bırakın işte, mis gibi gelmesin. Biz birlikte gideriz. Hem böylelikle Elif de benim yanımda oturur. Arda'nın yanında değil.
Ay evet Arda, hadi gel ne olursun ya. Biz senin paranı öderiz.
Hayır arkadaşlar ya, maalesef bunu kabul edemem. Ben utanırım. Başka bir gün artık. Ben sizin için para ayırırım. O zaman gelirim sizinle birlikte. Maalesef bugün babam çalıştığı yerden Para alamadı. O yüzden gelemiyorum.
Oh, bu pis fakirin babası benim babamın yerinde çalışıyor. <laughs> Babam para vermemiş bunun babasına. Ulan Arda, senin babanı bir kovsak var ya, açlıktan sürünürsünüz ha.
Yetti artık Rüzgar, bak laflarına dikkat et, artık sinirlendiriyorsun beni. Senin baban çok kötü bir adam, benim babam ise harika bir adam. Benim babam istediği yerde iş bulabilir, anladın mı beni?
He he, aynen aynen, hadi ya yürüyün gidelim. Şu fakirle beni muhatap etmeyin daha fazla.
Hadi Arda abi, görüşürüz sana. Of ya, keşke gelseydi o da.
Of ya of, babası da aynı kendisi de aynı, İkisi de sinir bozucu. Nefret ediyorum şunlardan ya, zengin ailesinden nefret ediyorum. Yetti artık. Hı, eyvah, adama çarptı top.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar bizi seviyor musunuz? Eğer bizi seviyorsanız kanala abone olup videoya like atar mısınız? Abone olan herkese çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Abi kusura bakma ya, çok sinirlenmiştim de öyle yanlışlıkla geldi.
Demek yanlışlıkla kafama top attın öyle mi?
Evet abi ya, babamın patronu babama çok kötü davranıyor da onun oğlu da bana çok kötü davranıyor. Fakiriz diye dalga geçiyorlar hep bizle. O yüzden çok sinirlendim. Hiç bakmadan vurmuşum topa. Sana geldi, kusura bakma, çok özür dilerim ya.
Bak bak sen, demek kötü davranıyorlar babanla sana. Hem de fakirsiniz diye. Kimmiş onlar?
Zengin ailesi abi ya. Zengin ailesi çok kötü davranıyor bize. Ama yapacak bir şey yok. Onlar çok zenginler. Paramız yetmiyor.
Bak bak sen şunlara. Ben onlardan sizin için intikam alırım. Ben gerçekten çok zenginim ve böyle kötü insanlara hiç tahammülüm yok. Ben size yardım edeceğim, merak etme, tamam mı?
Gerçekten mi abi? Ne yapacaksın? Dövecek misin zengin ailesini?
Hayır lan manyak, Allah Allah, öyle şey mi olur? Onların iş yerlerini satın alacağım. Senin baban da onun patronu olacak, tamam mı?
Gerçekten mi abi? Gerçekten bunu yapacak mısın? Çok teşekkür ederim ya. Sen harika bir insanmışsın. İyi ki kafana top atmışım.
Evet ama top atmasan daha iyiydi yani, kafam şişti.
Kusura bakma abi ya. Bir ara futbolcuydum da ben. Ondan yani.
Tamamdır, formanı giy gel, yarın da seni futbolcu yapalım, olur mu?
Gerçekten mi abi ya? Çok teşekkür ederim. Adamsın sen ya. Adamsın.
Oh be, akşam oldu resmen. Kaç saattir çalışıyoruz. Zengin Bey, mesai bitti artık. İş de bitti sayılır. Ben bugünlük paramı alabilir miyim?
Tamam al bakalım paran 10 lira.
Zengin Bey, dalga mı geçiyorsunuz? Benim 100 lira almam gerekiyordu. 100 liraya anlaşmıştık. 10 lira ne?
Yok yok, sana 10 lira yeter ya, fazla bile. Al şunu hadi, defol git buradan.
Hayır Zengin Bey, saçmalamayın. 100 liraya anlaşmıştık. Ben 100 lira mı istiyorum?
Yahu kardeşim biz 100 liraya anlaştık da senin oğlun geldi muhabbet ettin. Sonra nefes alıyorum dedin, dinlendin. Onları kesersek 10 lira kalıyor.
Ya ben burada saatlerdir çalışıyorum. Tam 15 saattir çalışıyorum. Sen bana ne diyorsun? Resmen hakkımı yiyorsun sen benim. Olmaz böyle.
Kardeşim 10 liraya almıyorsan onu da vermeyeceğim bak. Alıyor musun almıyor musun?
Of ya of, göreceğiz ama bir gün çıkar
Cezası.
<laughs> Yine 10 liraya kandırdım enayi ya. Allah'ım ya Rabbim, bu fakirler ne kadar saf direkt.
İşte zengin de geliyor. <laughs>
Gelsin bakalım, gelsin.
Ne oluyor burada ya? <laughs> Fakir o kıyafetler ne oğlum? Çalışırken kirlenir bak onlar. Bence git değiştir yani. Takım elbiseyle çalışılır mı oğlum?
Zengin bence git sen değiştir kıyafetlerini. Seninkiler kirlenmesin. <laughs>
Aynen zengin amca ya, o kadar takım elbise almışsın, pahalıdır şimdi onlar, kirlenmesinler.
Ne diyorsunuz oğlum siz? Allah Allah, ben patronum, ben çalışmam. Siz çalışacaksınız. Siz kölesiniz.
Hayır, artık onlar patron. Ben burayı satın aldım. Sense artık bir çalışansın.
Ama nasıl olur ya, burası benim de. Allah Allah, daha mı çok para verdiniz, ne yaptınız? Bu kadar parayı nereden buldunuz ya?
Buluruz biz kardeşim. Şimdi çalışmaya başla.
Of ya of, nasıl olur bu ya, nasıl olur? Neyse üstümü değiştireyim ben bari, böyle olmayacak. Of ya of, nasıl çalışılıyor burada fakir, yardım et bana ya, sen biliyorsun.
Bu ne rezalet böyle ya? Allah Allah, bak paranı vermem seninle. 10 lira veririm akşam, anladın mı beni?
Aynen aynen, dün sana verdiği 10 lirayı geri verirsin ona babacığım. <laughs>
Of ya of, keşke eskiden fakire kötülük yapmasaymışım ya. Şuna bak, şimdi benim patronum oldu. Ne yapacağım ben şimdi ya?
Babacım ne oluyor burada? Bu ne hal böyle?
Sorma oğlum ya sorma, artık ben işçi oldum. Burayı satın almışlar. Fakirler artık patron, ben işçi oldum.
Aynen öyle Rüzgar Efendi. Ne oldu, hayırdır, para istemeye mi gelmiştin? <laughs>
Evet baba ya, ben para istemeye gelmiştim. Harçlık isteyecektim ya. Okula gidiyoruz yani.
Oğlum vallahi patron parayı verirse vereceğim ben de sana işte para. Of ya of.
Yok öyle, akşam işin bittiğinde alırsın paranı. Oğlumla konuştuğun için de parandan kesiyorum şimdi.
Aynen öyle. Bugün Elif'le sinemaya ben gideceğim Rüzgar'cığım. Hadi sen evine. <laughs>
Of baba ya, nasıl oldu bu? Nasıl fakir kaldın sen ya? Of baba ya of.
Ne bileyim oğlum ben ya, lafa tutma beni, Allah Allah, defol git şuradan. Senin yüzünden paramı kesiyorlar, 10 lira verecekler bak çıkışta. Akşam aç kalmak istemiyorsan şimdi beni lafa tutma, defol git şuradan.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya, babacım bu nasıl bir iş ya? Allah Allah, düştüğün yere bak. Eskiden ne güzel patrondun. Hiçbir şey yapmıyordun, bir sürü para kazanıyordun. Şimdi hem çalışıyorsun hem para kazanamıyorsun. Bu nasıl iş ya?
Yapacak bir şey yok oğlum. Eskiden yaptığım kötülükler şimdi burnumdan geliyor işte. Ne yapayım?
Ya zengin, gördün mü? Bana fakirken böyle kötülükler yaparsan böyle şeylerle karşılaşırsın.
Aynen öyle babacığım. Ne olursan ol kimseye kötülük yapmamak gerekiyor. Her zaman iyi bir insan olmak gerekiyor.
Aynen öyle oğlum, aynen öyle. Arkadaşlar siz de iyi bir insan oluyorsunuz değil mi? Kimseye kötülük yapmıyorsunuz.
Aynen öyle arkadaşlar. Kimseye kötülük yapmıyorsunuz değil mi? İyi insan olmak çok önemli çünkü. Görüyorsunuz değil mi zengine? Kötülük yaptı, kötülük buldu.
Evet arkadaşlar ya, sakın kötülük yapmayın, sakın.